Peki bazı basında, özellikle İngiltere basınında çıkan Maduro'nun anlaşarak Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiği doğru mu? Bence değil. Çünkü bunu şuradan anlayacağız, bekleyeceğiz biraz. Cezaevinde ne kadar uzun süre kaldığını anlayacağız, göreceksiniz ve esas dikkatinizi çekmek istediğim şey Cilia Flores'in o mahkemeler gerçekten yargılamalar doğru dürüst yapılırsa onun savunmasına çok dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü orada Amerika Birleşik Devletleri'nin ve ABD emperyalizminin tekrar yargılanması söz konusu olacak. Yani işler tersine dönecek. Bunu hesaplanmayan bir tarafı operasyonda. Bolivarcı devrimin kaybettiği kişi Maduro değil ama Cilia Flores'tir ya da devrimin yeniden kendisini ifade edebileceği bir şey o mahkemeler olacak. Cilia Flores yani Primera Combatiente'nin savaşını göreceğiz orada.